Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinde, öğrencilerin göz sağlığı taraması, uzman hekimler tarafından yapılıyor. Sağlık taraması sonucunda, göz ile alakalı sağlık problemine rastlanan öğrencilerin muayeneleri gerçekleştiriliyor. Akdağmadeni Belediyesi'nin projelendirerek hayata geçirdiği, İlçe Kaymakamlığı, Akdağmadeni Sağlık Yüksek Okulu, Akdağmadeni Devlet Hastanesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa yürütülen proje ile, ilçede tüm öğrenciler, göz sağlığı taramasından geçerek sağlık problemine rastlanan öğrencilerin muayeneleri yapılıyor.
Çocuklarımızda görme kusurları ağrıyla ya da başka bir şekilde kendini sık belli etmediği için gözden kaçabilir ve ilerleyen yaşlarda sıkıntı oluşturabilir e, durumda. E, Akdağmadeni Kaymakamlığı, Akta, Bozok Üniversitesi, Akdağmadeni Sağlık Yüksekokulu, Akdağmadeni Devlet Hastanesi ve Akdağmadeni Belediyesi işbirliğinde bir proje yaparak e, ilkokul çağındaki çocuklarımızın, akabinde ortaokul çağındaki çocuklarımızın detaylı göz taramalarını ve göz muayenelerini yapıyoruz. E, Devlet Hastanesi'nden Mehmet Hocamız Allah razı olsun büyük bir özveri ve gayretle çocuklarımızı tek tek en detaylı şekilde inceleyerek göz muayenelerini tamamlıyor. Bu süreç içerisinde çocuklarımızdaki kırma kusurları, göz kayması, göz tembelliği ve diğer göz bozukluklarıyla, görme bozukluklarıyla ilgili varsa hastalıklar saptanıp erken teşhis yapılmış oluyor. Verimli bir proje oldu Allah'ın izniyle. İnşallah Akdağmadeni'ndeki diğer çocuklarımızın da taramalarını gerçekleştirdikten sonra rahatsızlıkları olanların tedavilerine devam edilecektir.
Sağ artı bir, eksi sıfır yirmi beş, aks on beş. Doğal. Yani biyofundus doğal yazacaksınız. Hasta alabiliriz abi. Aç gözünü. Aferin sana. Aç abicim.
B.
Harikasın sen. Çok iyisin. Şimdi bu K harfine bak bakalım. Oynatma. Parmağıma bak. Sol artı sıfır yetmiş beş, eksi sıfır yirmi beş, aks yüz. Aferin sana. K harfine bak lütfen. Akdağmadeni Kaymakamlığı, Akdağmadeni Belediyesi, hastanemiz ve Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber e, ilkokul çocuklarına bir göz taraması programı e, başlattık. Bu programımız e, neticesinde çocukların görmeleri, detaylı refraksiyon muayeneleri ve göz arkası muayeneleri yapılmakta ve bunların e, neticesinde herhangi bir şekilde e, görme kusuru veya e, görme kaybı olan çocuklar tespit edildiğinde gerekli tedavileri yapılmaktadır ve kendi hastanemizde tedavisini yapamayacağımız çocuklarımız ilgili büyük hastanelere yönlendirilmektedir.
E, çocukları birinci sınıftan başlayarak e, göz muayenesine getirdiler. Devlet hastanemize teşekkür ediyoruz. Göz doktorumuza çok teşekkür ediyoruz. E, birinci sınıf eğitim hayatlarının daha başlangıcı çocuklarımızın. E, bu dönemdeki bir göz kusuru çocukların ileri derecedeki öğrenme yetersizliğine sebep olabiliyor. E, bunu vaktiyle müdahale ederek düzeltip çocukları bu yönde e, desteklemek amacıyla çocuklarımızı devlet hastanesine getirdik. E, şu anda göz muayenelerini oluyorlar.
Öğretmenler bizi hastaneye getirdi. E, gözümüze bakacaklar. Sağlıklı mı sağlıklı mı olmadığını öğreneceğiz. Bugün öğretmenlerimiz bizi hastaneye getirdi. Gözlerimize baktıracaklar. İyi mi kötü mü diye.